Herkese merhabalar. Hürjet'in ikinci prototipi ortaya çıktı. Bugün bu konuyu konuşacağız. Neden bu önemli ve birinci prototipinden bu yana ne tür değişiklikler yapıldı? Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınında YouTube'da ve podcastlerde sizlerle birlikteyiz. 12 Kasım 2024 gerçekten önemli bir tarih. Çünkü Hürjet'in üretilen ikinci prototipi, yani test uçağı hangardan çıktı o gün. Astar şeklinde bir boyayla ortaya çıktı. Hangardan çıktı Hürjet'in ikinci modeli ve bir takım değişiklikler de gözlenmedi değil. Her şeyden evvel tekrardan Hürjet'ten, TUSAŞ'tan, TAİ'den bahsederken o hain saldırıda kaybettiğimiz şehitlerimizi anmadan geçemeyeceğiz. Onları sadece biz değil, aynı zamanda uçağı hangardan çıkaranlar da düşünmüşler. Bu projede ve diğer projelerde çalışan bütün şehitlerimize, yaralılara geçmiş olsun ve gerçekten Allah rahmet eylesin diyoruz ve onları da anmak için uçağın üzerine şehitlerimizin adları yazılmıştı. Şimdi ikinci prototipin çıkması, ikinci test uçağının çıkması neden önemli bizim için? Çünkü Hürjet'in ilk modeli çıktığından bu yana 100'den fazla uçuş gerçekleştirdi. Bunların ilkinde tıpkı ikinci uçakta olduğu gibi kısa süreli bir uçuş gerçekleşti. Arkasından iniş takımlarının içeri alınmadığı, iniş takımları açıkta olarak bir uçuş gerçekleşti ve zamanla uçuşlar sonucunda veriler elde edilmeye başladıkça ilk uçak geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz aylarda ses hızını bile 30.000 fite kadar çıkarak zorladı. İkinci uçağın ortaya çıkması demek iki uçakla birden sizin testlerinizi yapıyor olmanız demektir. Ki ilk uçaktan bu yana ikinci uçakta yapılan değişiklikleri de bu 12 Kasım'da ortaya çıkan uçakta da görebiliyoruz. Bunların başında ilk göze çarpanı kanat uçlarına takılmış olan silah sistemleri konmak için gerçekleştirilen pylonlar. Buraya havadan havaya füzeler yerleştirilecek. Evet, Hürjet yakın destek amacıyla üretilen bir uçak ama aynı zamanda hem maliyeti açısından hem de kıvraklığı açısından güzel bir uçak olacağı için hava hava görevlerinde de destekleyici rol oynayabilir. İşte buralara, bu paylonlara belki de havadan havaya veya havadan yere ulusal olarak geliştirdiğimiz bir takım mühimmatlarda konulabilecek. Şimdi ikinci uçakta böyle bir paylonun ortaya çıkması demek ikinci uçakta değişik silah sistemlerinin atışları da denenecek anlamına geliyor. Onun dışında yakından baktığınızda motor alıklarında bir takım değişiklikler var. Hürjet'in ilk uçağında motor hava alıkları daha böyle kare, daha keskin köşeli tasarım gösteriyor. İkinci uçakta ise daha oval bir hava alığına bürünmüş durumda ve aynı zamanda ilk uçakta motora gövdeye yakın yapışmış gibi duran bu hava alıklarının gövdeden birazcık da ayrılmış olduğunu görüyoruz ikinci uçakta. Bunlar tamamıyla yapılan test sürüşlerinin, test uçuşlarının sonucunda ortaya çıkan, elde edilen verilerle yapılan değişiklikler. Bir diğer özellik de uçağın burnunun biraz daha büyük olması. Bu uçağın burnunun büyük olması da demek bu uçağa yerleştirilecek olan bir radar olması söz konusu demektir. İşte Türkiye'nin Aselsan'la geliştirmeye çalıştığı AESA radarı da çok fonksiyonel bir savaş radarı olarak hizmet görecek ve bu radar sayesinde birden fazla hedefe aynı zamanda kanalize olmanız mümkün olacak. İşte belki de bu radarın konulması için o burun kısmında da birazcık tabiri caizse burnu biraz büyümüş oluyor Hürjet'in. Hürjet'te biliyorsunuz daha ilginç bir gelişmede Amerika'daki sahipleri Türk asıllı Amerikan vatandaşı olan, sadece Türk değiller, Amerikan vatandaşılar da aynı zamanda SNC, Sierra Nevada Corporation'ın bu uçağı geliştirmek ve bu uçağın aynı zamanda Amerikan Deniz Kuvvetleri'nde kullanılması için de bir ihaleye girmesi söz konusu. İşte bu aslında Hürjet ve tai ve TUSAŞ için çok çok önemli bir şey. Çünkü gerçekten de Amerikan motoruyla uçurduğumuz bu uçağı bir ortak üretim veya tamamıyla bizim üretimimiz sayesinde Sierra Nevada'nın da vermiş olduğu destekle Amerikan pazarına pazarlayabiliriz ve bunun sayesinde de müthiş bir döviz girdisi elde etmek mümkün olabilir. Özellikle Kaan gibi son derece para yoğun bir projenin gerçekleştirilmesinde o projede çarkların dönmesi için de başka projelerde TUSAŞ'ın para kazanması gerçekten çok önemli. İşte bu nedenle de bu kazanılan paralar Hürjet tarafından geliştirilecek olan dış pazar payları ve dış satımlar gerçekten TUSAŞ'ın da ileride bu konuda maddi sıkıntı yaşamasının önüne geçecek güzel fırsatlar. Ben sizlerle Hürjet'i konuşurken TUSAŞ'ın projeleri arasında gerçekten Beni çok heyecanlandıran bir proje demiştim. Hürjet konusunda İspanyol Hava Kuvvetleri ile ilgili bir video da yapmıştım. Onu isterseniz burada izleyebilirsiniz. İşte bir yandan bu haber çıktıktan sonra da Hürjet gitti Mısır'da bir hava şovuna katıldı. Belki Mısır'daki bir eğitim uçağı ihalesine girmemiz de mümkün olabilir. Ve bu konuda en son yapılan gelişmelerin bir tanesinde de tai ile bizim motor firmamız tai ile GE arasında bir ortak tasarım, ortak üretim konusunda bir mutabakat anlaşmasına varıldı. Dolayısıyla bu Hürjet'te kullanılan motorları da tıpkı F-16 motorlarının Eskişehir'de üretildiği gibi belki ileride biz de ülkemizde lisansını alarak da üretmemiz söz konusu olabilir. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde Hürjet konusunda ilginç gelişmeler olacaktır. Dediğim gibi son kısa zamanda, son 1-2 yıl içerisinde Hürjet'in göstermiş olduğu gelişmeler bize gelecek için de gerçekten umut veriyor. İleride Hürjet'le ilgili mutlaka başka videolarda gelecek. Çünkü dediğim gibi proje son derece hızlı ve emin adımlarla ilerliyor. Hürjet'in aynı zamanda biliyorsunuz ki simülatör işlemleri de gerçekleşmiş durumda. Simülatörü de üretildi. Dolayısıyla o uçakta elde ettiğiniz test sonuçlarından gelen verilerle de simülatörü gerçek uçuşa yakın bir şekilde uçacak şekilde programlamak açısından da önemli. Hürjet projesinin peşini bırakmıyoruz. Bizi gerçekten heyecanlandıran bir proje. İşte bu nedenle de ileride Hürjet'le ilgili videolarımız olacak. Hürjet'le ilgili sorularınız, yorumlarınız olursa aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz beklemeyin artık. Kanala da abone olun. Yepyeni Kaptan Baha videolarında görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın ve her şeyden önemlisi bu kanalda ve havacılıkla kalın. Hoşça kalın.